Yere geldiğinizde bakın burada kamuflaj seti var. Bir tek bu değil. Gizli gizli şeyler var. Buradan buraya gelip şuradan atlama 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 lan. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar evet bekleyin, hop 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 hop. Hop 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 hop. Beni takip edin arkadaşlar. Gittiğim yerlere gideceğim siz de. Hop böyle hop böyle hop böyle. Aha. Arkadaşlar buraya geldiğinizde zıplayın ve oraya tutunmaya çalışın. Biraz zor galiba ama. Heh. Tutunduktan sonra bakın. Buradan böyle bir yerler var. Buradan geliyorsun. Şuraya çıkın ve <gasps> işte bu. Horoz. Ve yine çöl. Avcı kamuflajı seti. Gördün mü? Bu ne? İzle. Oh yeah, bas bas bas. Niye bu yasaranmıyor derseniz bir de bombayla deneyelim. Şu aşağıda bomba olmalıydı. Heh bak şurada. Ben oradan bomba alayım geldim. Arkadaşlar bombayı aldım geldim. Bir de böyle evet bu yüzden geri düşmüştüm. Bir de o vardı. Arkadaşlar dikkat edin. Siz buradan düşerseniz varla. Kötü olur, kötü olur, kötü olur bak şu. Kenarlardan yapmayın arkadaşlar. Kenarlardan yapmayın yoksa böyle düşersiniz. Aa! Oğlum buraya tutunamam mı? Arkadaşlar buraya gelin, burada zıpladığınızda bakın bir şey olmuyor. Ama burada daha rahat yapılıyor. Bir çıkamadım ya. Bir tane bomba almamışım elime. Ben tabii bilmiyordum yani silahla da oluyor sanıyordum. Arkadaşlar mecburen böyle yapacağım. Lan oğlum bir dur.
<laughs> Ya ben oraya çıkayım gelim. Arkadaşlar gel. <gasps> Ya ama ya arkadaşlar tam şöyle uçtan yapınca oluyor. Evet arkadaşlar, geldim. Buradan direkt hop. Karakterimiz kayacak ama biz pes etmeyeceğiz. Buraya geleceğiz. Zıplayacağız. Tutunacağız. Hop tutunacağız ve sonunda ya. Ay. Bir daha deneyelim. Bakın olmuyor. Bomba çekelim bakalım olacak mı? Hadi bismillah. Çok heyecanlıyım. Aa, anam beni attı. Arkadaşlar demek ki bir şey olmuyormuş. Adamın üstünde 1000 yıllık bomba patlattık. Huyuu. Yuh. Buraya direkt geldim lan. İşte. Neyse ya, böyle işte tavuk var burada. Bunu öldürmenin bir yolu var inşallah. Ve ödül kazanıyormuşuz arkadaşlar. Öldürebilen bu arada. Ödülü kapar ha. Ben bir daha deneyeyim. Evet arkadaşlar, geldik. Bombamızı bıraktık. Üstüne geldik. Pat yaptık. Allah diye uçtuk. Olmadı bak. Ne olur ne olmaz diye ölmüştüm. İyi ki de ölmüşüm ha. Ne olur ne olmaz. Her zaman önemlidir. Bekle bakalım. Arkadaşlar eğim gittiği için. Normalde ben buraya Allah'ım tekte çıkarım. Tamam, ben bunu biraz daha uzaktan yapayım mesela. Mesela al bunu. Cici kuş kendine iyi bak. Ah. E oğlum. Arkadaşlar ölümsüz tavuk koymuşlar. Ölümsüz tavuk. Belki lobide bir şey olur. Gelin lobiye bakalım. Belki bir ödül verir. Onu belki de öldürmüşüzdür arkadaşlar. Bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Bakalım ne olmuş. Buradan mı geliyor? Vallahi bilmiyorum ya. Siz arkadaşlar bakarsınız. Hadi bay bay. <laughs>